Selamun aleyküm. Şuradan tarihimizi gösterelim. Bu arkadaş burada makro açmış. Ve makroyla Red Dragon kesiyor. Şimdi kurduğu makronun şekline bakalım. Nasıl bir makro kurmuş. Karakteri oturdu. Burada Priest'i var. Köpeği var. Şimdi videoyu bir tık durduracağım, Red Dragon çıksın diye. Evet, Red Dragon çıktı. Çıkar çıkmaz atağa başladı. Wizu. <clears throat> Alttan ismini yazayım. Görüldüğü gibi Red Dragon'u kesti. Şimdi oturacak tekrar. Evet, görüldüğü gibi oturdu. 10 saniye sonra, kestikten 10 saniye sonra oturuyor. Şimdi tekrar videoyu durduralım. Yaptığı hareketleri tekrar bakalım. Oturacağı zaman da ben size söyleyeyim. Red Dragon'un çıkmasını bekliyoruz şimdi. Evet, Red Dragon şimdi çıkmak üzere. Price'da gördüğünüz gibi makro açmış. 07.12'de otomatik buff'ını AC'sini attı. İkisi de şu an makro. Makro mouse'la. Red Dragon çıktı. Vuruyor tekrar aynı skill'leri. Red Dragon öldü. Şimdi 40 geçe bunun karakteri oturacak. 35 geçe, 36, 37, 38, 39, 40 oturdu gördüğünüz gibi. <clears throat> Makro bu şekilde devam ediyor. Şimdi bir daha durduruyorum videoyu. Şöyle sağ alt tarafı göstereyim. Tarihimiz gözüksün. Videoyu bir daha durduruyorum. Evet, Red Dragon çıkmak üzere. Çıktı. Yine aynı skill'ler. 1, ikinci uzak skill'i ve ardından 56. Priest tekrar buff ağacı. Evet, vurdu. 43, 44, 45, 52 geçe tekrar oturacak. 50, 51, 52 karakter oturdu gördüğünüz gibi. Bu şekilde makrosu devam ediyor. Bir tur daha göstereceğim. Bir daha durduruyorum videoyu. Red Dragon çıkmak üzere. Şimdi tekrar aynı hareketler. İki tane uzak skill. Direkt çıkar çıkmaz. Ve ardından oturacak. Bu adam Z'ye mi ayarlamış onu bilmiyorum. Bunu kestikten sonra şuradan bir tane Nightmare çekmeye çalışacağım.
Luring amaçlı değil. Sadece Z'ye dönüyor mu diye bakacağım. Nightmare buraya kadar uzar mı bilmiyorum. Evet. Kesti. 54 10 04 03 04 o civarda. 3 2 1. Şimdi oturması oturuyor, evet. Ve bir Nightmare deneyeceğim ben. Uzar mı buraya bilmiyorum. Ama gelmez. Hani eğer dediğim gibi makroysa Z'ye bunu alması lazım. Da Nightmare'nin buraya geleceğini hiç sanmıyorum. Evet, Z'ye aldı şu an onu. Ama sanırım evet, Z'ye aldı. Dediğim gibi makroyu şu an açık açık belli etmiş oldu. Gördüğünüz gibi. Bir daha yapıyorum. Luring amaçlı değil. Sadece makroyu açık açık kanıt olsun diye gösteriyorum. Şimdi tekrar gösteriyorum. Onu kessin. Şimdi Nightmare'imizi çektik. O onu kesti. Tekrar ben bunu burada tutuyorum. Karakterini oturtturdu. Evet, gördüğünüz gibi oturtturdu. Ve gördüğünüz gibi şu an skill'lerini vurmaya başlıyor. Görüldüğü gibi. Uzak skill'leri iki tane olduğu için makroda uzak skill'lerini vuruyor sadece. Şimdi ben bu Nightmare'yi burada tutmaya çalışacağım. <clears throat> Zehirle respawn olmaması için. Ve gördüğünüz gibi şu an Nightmare'yi kesiyor. Makrosu açık. Price'ında da aynı şekilde makro var. Buff AC için. Ve Mage'de de aynı şekilde makro var. Görüldüğü gibi Nightmare'yi de kesmek üzere. İki tane uzak skill'i var. Şu an Red Dragon çıkacak. Nightmare'nin biraz canı da olsun. <clears throat> Keşke Z'ye Nightmare gelse de ona vursa şu an. Çok güzel olurdu. Onun için ne yapabiliriz? Red Dragon'u böyle bir buraya çekersek. Aynen Nightmare'ye vuruyor gördüğünüz gibi. Normalde Red Dragon kesen bir adam Nightmare'ye vurmaz. Yani bu yeterince açık bir video oldu diye umuyorum. Tekrardan tarihi göstereyim. Tarih burada, server burada. Ve nickleri de F11 yapayım hemen. Nickler de bunlardır. Price'ın makrosunu da dediğim gibi buff ayarlamış. O şekilde yapıyor. Bilgilerinize sunuyorum.